Bütün Adıyamanlı genç kardeşlerimiz, hayalleri için çalışan, ter döken tüm Adıyamanlı gençlere Adıyaman Belediye Meclisi'nden açıkça şunu söylemek isteriz. Biz Adıyaman Belediyesi olarak her zaman gençlerimizin yanındayız, yanında olmaya da devam edeceğiz. Daha önceki meclislerimizde özellikle üniversiteyi yeni kazanan gençlerimize aldıkları başarı sırasına göre bütçemiz imkanı çerçevesinde nakdi desteği sağlamıştık. Bugün de meclis olarak YKS'ye girecek olan öğrencilerimize bir nebze katkımız olsun diye onların sınav ücretlerini karşılamak için meclisimizde tartışıyoruz, konuşuyoruz. Bu kararla Adıyaman Belediyesi olarak çocuklarımızın yanında olduğumuzu bir kez daha göstermiş olacağız. Çocuklarımız her şeyin en iyisine, her türlü desteğin en güzeline layıktır. Adıyaman Belediyesi olarak biz imkanlarımız çerçevesinde, bütçemiz çerçevesinde gençlerimizin ihtiyacını, sınav ihtiyaçlarını karşılayacağız. Depremde mağduriyet yaşamış ve gerçekten belki rakam olarak küçük ama gençler için çok anlamlı ve büyük olan bu desteği Adıyaman Belediye Meclisi olarak gençlerimize vereceğiz ve çocuklarımıza bir kez daha başarılar diliyoruz. İnşallah hayal ettikleri fakültelere geçerler. Çünkü bu çocuklar gelecekte bu kentin yöneticileri olacak, meclis üyeleri olacak. Onlara güveniyoruz. Onlara bir şekilde katkı sağlamış olacağız. Çocuklarımız için hayırlı olsun diyorum. Talebi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.